Merve Hoca ile kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle basınç konusunu işleyeceğiz. Basınç dediğimiz şey aslında kendi içinde üçe ayrılıyor. Katı basıncı, sıvı basıncı ve gaz basıncı olmak üzere. Biz bugün sizlerle katı basıncını işleyeceğiz. Şimdi ilk önce basınç ne? İlk bir basıncın tanımına bakalım. Basınç şu demek aslında. Birim yüzeye etki eden dik kuvvet demek. Dik kuvvetin altını çizdik. Çünkü birazdan karşımıza bazı sorular gelecek. Ee, burada dik kuvvet ifadesini bize sorgulatacak. Yani bir yüzey var. Bu yüzeye etki eden, daha doğrusu o birim yüzeye etki eden o dik kuvvete biz basınç adını veriyormuşuz. Kısaca biz basıncı P harfiyle gösteriyoruz. O da aslında İngilizcesinden geliyor. Pressure kelimesinin baş harfinden geliyor. Şimdi basıncı e, aslında biz çok formül vermek istemiyoruz ama hani genel mantığıyla baktığımızda basıncın bir formülünü oluşturursak katı basıncına ağırlık bölü yüzey alanı diyebiliriz. Bazı sorularda formül kullanmak çünkü işimizi kolaylaştırabilir. Şimdi basıncı biz dediğimiz gibi pressure'ın P'sini e, kullanıyoruz harfini söylerken. E, ağırlığın peki birimine? Ağırlık arkadaşlar bir kuvvet. Kuvvet olduğu için ve kuvvetin birimi de Newton'la ifade edildiği için ağırlığın da birimi yine Newton'un N'si olarak karşımıza gelecek. Yüzey alanı dediğimiz şey de şu, yani alan e, bu metrekare cinsinden olabilir, santimetre kare cinsinden olabilir, hiç fark etmez. O zaman ben basıncın birimini çıkartmak istersem ne diyeceğim? Ağırlık bölü yüzey alanı, yani Newton bölü metrekare diyebilirim. Değil mi? Aynı zamanda bu Newton bölü metrekare, yani basıncın birimi oldu, karşıma çıktı. Aynı zamanda ben buna Pascal da diyebiliyorum. Yani basıncın birimi nedir derseler bana Pascal diyeceğim. Kısaca P A harfiyle de göstereceğim. Şimdi hani az önce bir cümle kurmuştuk. Demiştik ki basınç nedir demiştik. Birim yüzeye etki eden dik kuvvet demiştik. Şimdi gelin buradaki cisimlerin yüzeylere temas ettikleri basınçları bulmaya çalışalım. Burada bir cisim var. Birinci soldaki resimden bahsediyorum. E şimdi buradaki basıncı hesaplarken tabii ki de hani yere uygulanan dik kuvvet nedir burada? Cismin kendi ağırlığıdır, değil mi? Evet, bakıyorum ağırlık yere tam dik olarak geliyor. Yani burada ben bir basınçtan söz edebilirim. İkincisinde de duvarımız var. Duvarın yanında bir cisim var. Şimdi bu cismin ağırlığı yine aşağı yönde. Bu sefer yüzeye dik bir kuvvet uygulanmış mı burada? Ben herhangi bir kuvvet gösteriyor mu? Hayır, göstermiyor. Yani buradaki cismin ağırlığı e, o yüzeye dik değil. O yüzden ikinci görselde bir basınçtan söz edemeyeceğim.
Şimdi bir sorumuz var. Hadi gelin soruyu beraber çözelim. Cismin bana ağırlığını vermiş, elli Newton demiş. Ee, birim yüzey alanı, yani yüzey alanı vermiş, beş metrekare demiş. Hadi basıncı bir hesaplayalım. Formülüm neydi benim? Yüzey, e, ağırlık bölü yüzey alanıydı. Şimdi benim ağırlığım kaç? elli. Yüzey alanım kaç? beş. elliyi beşe ne yapacağım? Böleceğim. elliyi beşe bölersem de on Newton bölü metrekare çıkıyor. Newton bölü metrekare yerine ne yazabiliyordum? Pascal'da yazabiliyordum. Yani kısaca ben basıncı bu şekilde hesaplayabiliyorum. Peki katı basıncı nelere bağlı? Yani nelere bağlı olarak değişiyor? Aslında biz o formülden görmüş olduk. Bir ağırlığı gördük, bir de yüzey alanını gördük. Yani ikisi aslında benim için e, değişken burada. Yani katı basıncı da bir cismin ağırlığına göre basınç değişiyor. Bir de cismin yere değen, yani yere e, değdiği yerdeki yüzey alanına göre değişiyor basıncım. İlk önce cismin ağırlığından başlayalım. Şimdi bir deney yapalım. İki tane kum havuzum olsun. E, G ağırlığında bir cisim koyuyorum. Diğerine ise üst üste iki tane G ağırlığında, yani totalde iki G ağırlığında bir cisim koydum. Ve bu cisimlerin kum zeminde yaptıkları e, batma miktarlarına bakacağım. Şimdi tahmin edebilirsiniz ki iki tane üst üste koyduğum cismin kuma daha çok batmış olduğunu söylüyorum. Ve deney sonucu da bana bunu veriyor. Diyor ki H iki büyüktür H birden. Yani ikinci görseldeki e, cisim diyor daha fazla batmıştır diyor. O zaman ben şunu söyleyebilirim. Daha fazla battığına göre demek ki yaptığı basınç daha fazla ki batmış diyeceğim. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Yani yüzey alanları aynı, dikkat edin. Yüzey alanını değiştirmedim ikisinde de. Cismin ağırlığı arttıkça yaptığı basınç da ne oldu? Arttı. Yani demek ki cismin ağırlığıyla basınç doğru orantılı. Yani cismin ağırlığı artarsa basınç artacak. Cismin ağırlığı azalırsa basıncı azalmış diyebilirim ben. Bir diğeri yüzey alanıydı basıncı etki eden. Yine başka bir deney yapalım. Yine kum havuzumu aldım. Birinde G ağırlıktaki cismi yatay olarak yerleştiriyorum. İkincisinde ise aynı cismi, aynı cismi dikkat et, dikey olarak yerleştiriyorum. Yani ikisine de baktığımda ağırlıklarım aynı. Ağırlığımı değiştirmedim. Neyi değiştirdim? Yüzey alanımı değiştirdim. Dikkat et, cismin bu bir dikdörtgen ve iki köşesi birbirine eşit değil. Birinci şekildeki yere değen, yere temas ettiği yüzey alanı daha genişken ikinci cisimde daha dar bir yüzey alanı temas ediyor. Şimdi yine e, kumda ne kadar batmışlar bakalım. H iki büyüktür H birden demiş. Yani ikincisinde H iki daha çok batma göstermiş. O zaman ben şunu söyleyebiliyorum. O zaman hani ikinci cisim yani P iki P birden daha fazla basınç yapmış ki daha çok battığına göre daha fazla basınç yapmış. O zaman şöyle bir çıkarımda bulunabilirim değil mi ben?
Ee, yani ne kadar cismin yüzey alanı darsa, azsa, küçükse cisim o kadar fazla basınç yapıyor. Yani yere temas eden yüzeyi azaldıkça yaptığı katı basıncı da artacak. Bunu şuradan aklınıza kodlayabilirsiniz. Mesela topuklu ayakkabıyı düşünün, tamam mı? Topuklu ayakkabının böyle ince topuğu hemen böyle batar değil mi bir yerlere? İşte kuma gömülür, e, ne bileyim çamura saplanır. Ama mesela geniş yüzeyli bir ayakkabı giydiğimiz zaman ne oluyor? Yere batma daha az görülüyor. Çünkü neden? Basınç daha az oluyor. O zaman yüzey alanı da katı basıncının tam olarak ters orantılı olduğunu söyleyebilirim ben. Şimdi toparlarsak demek ki katı basıncı ağırlık arttıkça artıyormuş, doğru orantılıymış. Yüzey alanı azaldıkça, e, pardon yüzey alanı arttıkça azalıyormuş. Yani yüzey alanıyla da ters orantılı diyebilirim. <clears throat> Şimdi soru var. Gelsin bakalım sorumuz. Yandaki T R K cisimlerini oluşturan küpler özdeşmiş. T R K cisimlerinin yere yaptığı katı basınçlarını karşılaştırın diyor. Şimdi burada iki yöntemim var. İstersen formül kullan, İstersen de hiç formül kullanma, mantık yürütmeye çalış. Şimdi T'de de R'de de K'de de bakalım kaç tane küp var. Hepsinde dört küp var arkadaşlar. T'de de dört küp var, R'de de K'de de. Yani demek ki cisimlerin ağırlıkları özdeş. Total ağırlığına baktığımız zaman. O zaman yüzey alanına bakarak ben bir çıkarımda bulunabilirim. Ne diyebilirim? Mesela en az yüzey alanı hangisinde var? T'de var değil mi? Yani o yüzden bunun yaptığı basınç en fazla olacak. O zaman P, T hepsinden daha büyük. Şimdi e, R'ye bakıyorum. Burada iki yüzey alanı var. K'ye bakıyorum. üç yüzey alanı var. Tabii ki de üç yüzey alanı daha geniş olduğu için yaptığı basınç daha az olacak. O zaman sırasıyla P R büyüktür P K şeklinde sıralayabilirim. Basit yöntem bu. Ama eğer velev ki e, hem yüzey alanları farklı hem ağırlıkları farklı ve işin içinden çıkamıyorsun, o zaman formülü yapıştır ikisini, tamam mı? Yani ağırlık bölü yüzey alanı formülünü yapıştırırsan her küpe bir kendi kafandan bir ağırlık ver, bir yüzey alanı ver, o şekilde yapabilirsin. Şimdi bir de basınç kuvveti diye bir terimimiz var. Basınçtan farklı bir terim. Basınç kuvveti ne demek? Şu demek, basınca sebep olan kuvvet demek. Yani aslında şöyle düşünelim. Basınca sebep olan kuvvet ne aslında burada? Ağırlık. Yani sorularda eğer sana basınç kuvveti diyorsa basınç kuvvetinin üzerine, üzerine karalayıp direkt ağırlık yazabilirsin. Tamam mı? Basınçla aynı kavram değil bunlar. Farklı kavramlar. Şimdi gel bakalım hemen bir karşılaştıralım basınçla basınç kuvvetini. Burada bir tane cisim vermiş. Ee, ilk durum ve son durum vermiş. Şimdi bir kere cismin ağırlığı aynı. Sadece ben cismi ne yapıyorum? Ters çeviriyorum. Ters çeviriyorum ama cismin iki tarafının yüzey alanları eşit olmadığı için basıncım değişecek. Şimdi ee, birinci soruya.
Son durumda yatay zemine etki eden basınç kuvveti nasıl değişti? Bak basın, basınç kuvveti ne demekti? Cismin basınç yapmasına sebep olan kuvvet. Yani aslında ne demek bu? Ağırlık demek değil mi? Basınç kuvveti gördüğüm yere ağırlık yazabilirim. E cisim aynı cisim. Ters de çevirsen düz de çevirsen ağırlığı değişmeyecek. O zaman ne oldu? Birincisi değişmez diyeceğim. Çünkü cismin ağırlığı değişmedi. İkincisine bakalım. Basınç nasıl değişti? Şimdi ilk durumda yüzey alanım daha geniş, basıncım daha az. İkinci durumda yüzey alanım daha dar, basıncım daha çok. Yani ikinci durumda basıncım ne olacak? Katı basıncım artar diyebilirim. Şimdi burada bazı sorular çıkacak karşımıza. Kesme, biçme, işte dikey kesim, yatay kesimler yapacak. Bunlara e, dikkat edelim, dikkatlice dinleyin şimdi. Eğer cismin üzerinden herhangi bir yatay şekilde bir kesim yapılıyorsa ve bu parça atılıyorsa basınç ne oldu diye soruyorsa şimdi mantığınızı çalıştırın. Cismin yerdeki yüzey alanı değişti mi? Hayır. Ama ağırlığı ne oldu? Ağırlığı azaldı. E, ağırlık azalırsa ne olacak? Basıncı azalacak doğal olarak. Ama şuna dikkat edelim. Şimdi bazen bana sorularda yatay olarak değil de dikey kesimler yaptıracak. Ve eğer bu cisim düzgün bir cisimse, yani düzgün bir prizma, düzgün bir dikdörtgen, düzgün bir kare, küp, yuvarlak, silindir hiç fark etmez. Bunu dik olarak kestiğimde ne oluyor? Şimdi arkadaşlar dik olarak kestiğimde ben hem bir miktar yüzey alanı kaybediyorum hem de ağırlık kaybediyorum. Yani aynı oranda hem yüzey alanı hem de ağırlık kaybettiğim için başlangıçtaki basıncım neyse son durumdaki basıncım da aynı oluyor. Tamam mı? Yani aynı oranda azaldığı için hem ağırlık hem yüzey alanı, sakın şöyle düşünme bak. Şunu deme. Hocam ağırlık azaldığı için basınç azaldı deme. Tamam mı? Çünkü buradan yüzey alanı da kopuyor. Yani yüzey alanı azalınca ne oluyordu? Basıncım artıyordu değil mi? Bak, yüzey alanım azaldı, basıncım arttı. E, ağırlığım azaldı, basıncım azaldı. Biri arttı, biri azaldı. Aslında birbirini dengeliyor ve başlangıçtaki basınç son durumdaki basınca eşit oluyor. Bunu birazdan size sayılarla da kanıtlayacağım. Ee, bir de şurada dikkat etmemiz gereken e, basıncın kuvveti iletip iletmemesi olayı var. Şimdi mesela bir iğne düşünün, tamam mı? Ya da çivi düşünelim. Buradan diyelim ki F kuvvetiyle ben çiviye böyle vuruyorum. Ee, aynı F kuvveti buradan çıkıyor mu? Evet çıkıyor. Değil mi? Yani o zaman şunu söyleyebilirim. Ben e, katılar kuvveti, bak kuvveti aynen iletir. Ama acaba basıncı aynen iletir mi? Bunu da şu deneyle kanıtlayalım, gösterelim.
Şimdi elimizde baş parmakla işaret parmağımız arasında bir iğne ya da ım, herhangi bir böyle raptiye alalım. Şimdi ikisinde de aynı oranda bastırıyorum. Yani kuvvetim aynen iletiliyor ama işaret parmağımla daha çok acı hissediyorum. Niye? Çünkü işaret parmağımın olduğu tarafta yüzey alanım daha az, iğnenin yüzey alanı daha az. O yüzden daha çok basınç var. E, baş parmağımın olduğu tarafta ise yüzey alanım daha fazla, basıncım daha az. O yüzden çok fazla acı hissetmiyorum orada. Yani demek ki katılar kuvveti aynen iletebilirken e, basıncı aynen iletmeyebilirler. Yüzey alanına bağlı olarak yani aynen iletebilirler, iletmeyebilirler. Düzgün bir şekilde aynen iletir basıncı ama biri ince biri kalın taraflı bir cisimse aynen iletmeyebilir basıncı. Şimdi e, bize yine kelime oyunları yapabilir sınavlarda. E, ne zaman basınç olacak? Hani hatırlayın, tanımımızı hatırlayın ilk başta. Birim yüzeye etki eden dik kuvvete biz basınç demiştik. Sorularda bazen diyecek ki işte buna buna göre işte bla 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 buna göre birim yüzeye etki eden kuvvet ne olmuştur? Şimdi sen direkt atlayacaksın belki aha bu basınç demek istiyor diye. Hatta ben size söyleyeyim, L G S'de geçmiş yıllarda direkt basınç dememiş, birim yüzeye etki eden dik kuvvet ifadesini kullanmış. O yüzden tanım bizim için değerli. Birim yüzeye etki eden kuvvet derse bak hangi ifade yok burada, dik dememiş, dik kuvvet dememiş. Şimdi birim yüzeye etki eden kuvvet, yani kuvvet diyor, yani ağırlık olacak bu. Basınç değil. Ya da yüzeye etki eden dik kuvvet demiş. Ben dik kuvvet demiş ama burada da bak birim yüzeye etki eden dememiş. Yani yüzeye etki eden dik kuvvet demiş. O zaman o da yine ağırlık olacak. Yüzeye etki eden kuvvet demiş. Burada hani ne dik ifadesi var ne birim yüzey ifadesi var. Yine basınç değil, bu da ağırlık. Yüzeye etki eden basınç kuvveti, zaten basınç kuvvetini az önce konuştuk. Neydi? Basınca sebep olan kuvvet, yani o da ağırlık. Ne diyecek bana? Birim yüzeye etki eden dik kuvvet. Birim ve dik ifadelerini arayacağım basınç diyebilmek için. Şimdi burada yine bir soru var karşımızda. Pizza sorusu. Ben bu soruya bayılıyorum. Gerçekten e, dikkat ölçen bir soru çünkü. Aslında bizim çok fazla hani bilgiye de ihtiyacımız yok. Temel olarak çoğu şey biliyoruz zaten ama bizim sınavda neye ihtiyacımız var? Bol bol dikkate ihtiyacımız var. Şimdi burada bize diyor ki işte pizzada sekiz dilim varmış diyor. Ee, işte pizza tepsinin üstünde, tepsi de masanın üzerinde diyor. Sonra dört dilimini mi ne yemişler bunlar. Evet. Barış pizzadan üç dilim yemiş. Bahar da bir dilim, yani toplamda dört dilim yenmiş bu pizzadan. Geriye bu kadar kalmış. Bana diyor ki A'da son durumda pizzanın tepsiye yaptığı basınç nasıl değişir? Şimdi arkadaşlar ilk önce bakın.
Ee, sayılarla anlatacağım. Sonra da mantığını anlatacağım. Şimdi şöyle düşünelim. Bir dilim pizzayı düşünelim, tamam mı? Bir dilimi. Sadece bir dilimi. Ben kafamdan bir değer vereceğim. Mesela on Newton diyeceğim. Bu bir dilim pizzaya. Şöyle hatta sucuklarını da çizelim üstüne. Ee, şeyine de yüzey alanına da yere temas eden yüzey alanına da bir santimetre kare diyeyim. Tamam mı? Kafamdan değer verdim. Şimdi başlangıçtaki basıncını hesaplayalım gelin beraber. Toplam ağırlık sekiz dilimse sekiz çarpı ondan toplam ağırlığım seksen Newton bölü toplam yüzey alanım sekiz dilim. Her biri bir santimetre kareden sekiz santimetre kare eder değil mi? Yani sekseni sekize bölersem on Pascal başlangıçtaki basıncım çıkacak benim. dört dilim yedikten sonra yani elimde dört dilim kaldı. Şimdi hesaplayalım. Son durumdaki basıncını hesaplıyorum. Kaç dilim? dört dilim. dört çarpı her biri on Newton'dan toplam ağırlığım kırk Newton eder. Bölü her biri bir santimetre kareden dört tane e, dilimim var. dört santimetre kare yüzey alanım eder. Böldüm kırkı dörde. E yine on Pascal yaptı. Bakın o zaman pizzanın tepsiye yaptığı basınç değişti mi? Hayır, değişmedi. Aslında az önce dediğim yere çıkıyor. Yapılan dik kesimlerde, çünkü bu da bir dik kesim değil mi? Yapılan dik kesimlerde ne oluyor? Cismin basıncı başlangıçtakine göre değişmiyor, aynı kalıyor. Tamam, bunu da size ispatlamış oldum rakamlarla. Şimdi ikinci soruya dikkat edelim. Son durumda tepsinin masaya yaptığı basınç ilk durumuna göre, e hocam aynı, değişmedi. Dikkat et. Bak ilk soruda pizzanın tepsiye yaptığı basıncı sordu. Yani pizzanın tepsiye zaten tamam, ben pizzanın yüzey alanını hesaplayarak bunu bulabildim. İkinci soruda diyor ki tepsinin masaya yaptığı basınç. Şimdi işlemleri siliyorum buradaki. Dikkat et. Pizzanın değil tepsinin masaya yaptığı basınç. Şimdi o zaman ben başlangıçta tepsinin basıncını hesaplayacağım. Masaya yaptığı basıncı hesaplayacağım. Şimdi tepsiye bakıyorum. O zaman tepsinin ağırlığı lazım bana. Tepsi yaklaşık olarak pizza ile aynı yüzey alanına sahip değil mi? İlk önce şunu söyleyebilirim yani. Hani ben e, az önceki hesaptaki gibi. sekiz dilim pizzanın yüzey alanı yaklaşık olarak bir tepsinin yüzey alanına eşit. Hadi ona sekiz santimetre kareyi dedim. Hadi ağırlığı da başlangıçtaki ağırlığı da hadi aynı olsun yine, tamam mı? Yani sekiz dilim seksen Newton olsun. on Pascal olsun. Şimdi ikinci durumda dikkat et bak. Tepsi yine tepsi istiyor benden. Şimdi tepsinin ağırlığı. Tepsinin ağırlığı ne oldu? Azaldı değil mi? Üstündeki ağırlık azaldı. Hani e, yarısı gitti gibi düşünelim. Yine kırk Newton diyelim.
Ee, peki yüzey alanını alacağım ama dikkat et, pizzanın yüzey alanı değil, tepsinin yüzey alanı. E, tepsinin yüzey alanı değişmedi ki. Tepsinin yüzey alanı başlangıçtakinin aynısı. O zaman hala sekiz santimetre kare. kırkı sekize böldüm. Ne oldu? beş Pascal. O zaman ne oldu? Azaldı. Hatta yarıya indi. Demek ki neyin neye yaptığı basınç onu soruyor. Yani çok dikkatli okumak lazım. Pizzanın tepsiye mi? Tepsinin masaya mı? Masanın yere mi? Anladınız mı? Neyin neye yere, yani ne, hangi cismin hangi cisme yaptığı basınç, onu dikkatli okuyalım. Hatta bu yüzden ben bunu böyle bir şablon haline getirdim. İşte bir pizzamız var olsun, bir tepsimiz, bir de altında masamız olsun. Şimdi diyelim ki bizden bize diyor ki pizzadan bir dilim alındığında diyor. Sorumuz bu olsun işte. Basınç nasıl olur? Ama neyin neye yaptığı basınç? Şimdi pizza, pizzanın tepsiye yaptığı basınç değişmeyecek. Çünkü neden? Hani az önce de konuştuk. Yapılan dikey kesimlerde ne oluyor? Hani o cismin o hemen altındaki yüzeye yaptığı basınç değişmiyor. Ama tepsinin masaya yaptığı basınç derse tepsinin yüzey alanı değişmiyor ama üzerinden ağırlık aldığımız için basıncı azalıyor. Ya da masanın yere yaptığı basınç derse, e şimdi masanın yüzey alanı azal değişmiyor ama üzerindeki ağırlık azaldığı için yine basıncı azalıyor. Burada kelime oyunlarına dikkat edelim. Ee, yine farklı bir soru. Tabakta bulunan margarin tam ortasından kesilip kesilen parça uzaklaştırılıyor demiş. Şimdi bak, ilk önce şunu konuşalım sizle. Basınca ne olur? Ona bakalım. Şimdi basınç başlangıçta evet bir basıncım vardı. Son durumda bak tam ortadan kesmiş ya. Yapılan dik kesimlerde ne oluyordu? Basıncım değişmiyordu. Hatırla. Neden? Çünkü yüzey alanı kaybettiğim kadar ağırlık da kaybediyordum. Basıncım değişmiyor. Hemen bak not aldım. Basınç değişmez diyorum. Şimdi soruda bana ne diyor? Hangisinin değişmesine neden olur diyor. Bir, margarinin tabağa uyguladığı dik kuvvet. Şimdi bak, margarinin tabağa uyguladığı dik kuvvet ne demek? Margarinin ağırlığı demek. Değil mi? Bak dik kuvvet görünce hemen basınç deme. Birim yüzeye uyguladığı deseydi o zaman basınç derdim. Margarinin tabağa uyguladığı dik kuvvet onun ağırlığıdır. E, ağırlığı azaldı. O zaman bu ne oldu? Değişti. Hatta azaldığını söyleyebilirim. İki, margarinin tabağa temas eden yüzey alanı. E zaten o da azalıyor. Çünkü yarısı gittiği için yarım yüzey alanı gidiyor. Bu da azaldı. Değişti yani. Margarinin tabak yüzeyinde oluşturduğu basıncın büyüklüğü. Yani basıncı biz ne dedik az önce? Değişmediğini söyledik. Buna ne diyeceğiz? Değişmez diyeceğiz. Sorulara dikkat edelim.
Ee, <clears throat> yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir örnek sorusu bu. İşte bir tane küp var. Sonra diyor ki yatay bir şekilde içinden böyle silindir bir şekilde matkap ile düzgün bir şekilde deliniyor diyor şekil ikide. Sonra da o delik olan yüzey şöyle dik konuluyor. Şimdi adım adım gidelim. Mesela şekil birden şekil ikiye geçerken ilk önce konuşalım. Basınç nasıl değişmiştir bunu konuşalım. Şimdi arkadaşlar e, içinden ne yapıyorsun? Bir ağırlık çıkartıyorsun, değil mi? Ama yüzey alanım değişiyor mu? Yani küpün e, yere yaptığı yüzey alanı değişiyor mu? Değişmiyor. Ağırlığım azalıyor ama. O zaman ne olacak? Bu birden ikiye geçerken basınç, P harfiyle gösteriyorum, azalır diyeceğim. Şimdi şekil ikiden şekil üçe geçerken bakalım. E, şimdi buradan buraya geçtiğimde dikkat et. E, yani şekil üç, üç için konuşalım. İçinden ağırlık çıkartmışız. Evet. Böyle koyduğumda, yani şeklini değiştirdiğimde, ama böyle baktığımda yüzey alanı da çıkmış. Yani şöyle gidelim. Şekil birdeki basınç neyse şekil üçteki basınç da onun aynısı. Neden? Çünkü hem ağırlık gitmiş hem yüzey alanı gitmiş. Yani ikisinden de aynı oranda kaybettiği için yaptığı basınç değişmiyor. Yere yaptığı basınç değişmiyor. O zaman ben diyeceğim ki yani P bir ile P üç yani basınç olarak birbirine eşit. Ee, şekil ikide azalmıştı. Büyüktür iki diye yorumlayacağım. Dikkat edelim sorulara. Katı basıncı bizi yer. Yine Milli Eğitim'in bir örnek sorusu. Bunu da çözelim ve katı basıncını bitirelim. Ee, etkinliğin hangi basamağında hata yapılmıştır diyor bana. Şimdi birinci basamakta bana diyor ki zemine uygulanan basıncı iki katına çıkarın demiş ve üstüne bir küp eklemiş. Evet, yüzey alanım sabitken e, kütleyi iki kat arttırmış, yani ağırlığı iki kat arttırdığı için evet basıncım iki katına çıkmıştır. Direkt doğru. Birinci basamakta sıkıntı yok. İkinci basamağa bakıyorum. Zemine uygulanan basıncı bir önceki basamak ile aynı kalmasını sağlayın demiş ve iki küp varken yanına iki küp daha koymuş. Bakın hiç kafanız karışmasın. Bir tane küpe on Newton deyin. Yere yaptığı yüzey alanında bir santimetre kare deyin. Tamam mı? Bak. İlk önce şunun e, yaptığı basıncı hesaplayalım. Ağırlık on on yirmi Newton bölü yüzey alanı bir. Yani yirmi bölü birden yirmi Pascal. Şimdi şuna bakalım. Burada artık dört küpüm var. Yere yani toplam ağırlık kırk Newton. Yere iki tane küp temas ediyor. O zaman iki santimetre kare. Böldüğümde yine yirmi Pascal. Yani bak bir önceki adımla değişmiş mi benim basıncım? Değişmemiş. O zaman yine aynı kalmış. Bazen şöyle düşünebilirsin ama hocam yanına küp eklemiş, basınç artar. Yanına eklemesine bir şey yok ki, üstüne eklerse artar. Yanına eklediğinde bir şey değişmiyor çünkü hani ağırlık arttığı gibi yüzey alanı da artıyor. Ama yüzey alanı ne yapıyordu? Artınca basınç azalıyordu. Ağırlık artınca basınç artıyordu. Yani hem arttıran hem azaltan bir şey yapmışsın. Bu ikisi birbirini nötrlüyor ve basınç değişmiyor.
Şimdi üçüncü basamağa bakalım. Ee, iki katına çıkartın demiş. Şimdi dört küpüm varken üzerine bir dört küp daha koymuş. Evet, hatta kanıtlayalım. Toplamda sekiz küpüm olmuş. seksen Newton diyorum. Bölü yere temas eden iki küpüm var. Bölü iki santimetre kare. Ee, böldüm sekseni ikiye, kırk Pascal çıktı. Bak bir öncekiyle tam iki katı, yani üstüne eklemişim. Sadece ağırlık artmış, iki kat ağırlık artmış ama yüzey alanım sabit kaldığı için evet basıncım iki kat artmış. Üçüncü basamakta da sıkıntı yok. O zaman demek ki hatamız dördüncü basamakta. Bakalım gerçekten öyle mi? Zemine uygulanan basıncı bir önceki basamağa göre yarıya düşürün. Şimdi aslında şekil olarak baktığında çok kandırıyor. Diyorsun ki aa hocam tam ortadan ikiye bölmüş, işte yarıya düşmüş. Ama aa, basınç yarıya düşmemiş. Yapılan dik kesimlerde ne oluyordu? Bir önceki basamakla, hani bir önceki şeklin basıncıyla eşit oluyordu. Hemen kanıtlayalım. dört tane küp var değil mi? kırk Newton bölü bir santimetre kare yere temas eden alan. kırkı bire böldüm. kırk Pascal, bak aha da sana bir öncekiyle aynı, yani yarıya düşmemiş. O yüzden burada hata yapmış gençler. Bunlara dikkat edelim. Günlük hayatım, günlük yaşamdan da mesela örnek verecek olursak, hani mesela e, iş arabalarının, çamurda çalışan iş arabalarının, traktörlerinin tekerlekleri nasıl geniş olur, büyük olur. Sebebi ne bunun? Yüzey alanını arttırıyor ki basınç azalsın, yere, çamura batmasın. Ya da tam tersi bazen e, daha çok tutunmak isteriz. Yani e, basıncımız artsın, kaymayalım, düşmeyelim. Mesela futbolcuların ayaklarındaki kramponlar. Kramponların böyle dişleri vardır değil mi? Aslında neden? Toprağa böyle geçsin, ayağım kaymasın mantık. Ne oluyor burada da? Yüzey alanım azalıyor. Azaldığı için de basıncım artıyor. Basıncım arttığı için de daha çok yere tutunabiliyorum. Daha çok kaymadan hareket edebiliyorum. Bu tarz böyle günlük hayattan olaylar da var. Yani direkt mantığını düşünün. Yüzey alanım artıyorsa basıncım azalıyor demektir. Yüzey alanım azalıyorsa basıncım artıyor demektir. Tamam mı? Yani yüzey alanıyla basınç birbiriyle ters orantılı. Buna dikkat edin. Yapılan dik kesimlerde basınç değişmiyor. Bunu dikkat edin. Bak, yatay kesimlerde ağırlık azalıyor. Yüzey alanı aynı kalıyor. O yüzden burada bir basınçta evet azalma veya artma olabiliyor. Ama dik kesimlerde dediğimiz gibi basınçta bir değişiklik olmuyor. Onu da kafanıza yatmıyorsa oturun formüllerle hesaplayın daha güzel oturması için. Hepinizi öpüyorum. Başarılar dilerim. Bir sonraki video sıvı basıncı videosu olacak. Orada buluşalım.